Paylaşayım.
Bir düştük. Ee, dediğim gibi hani e, biraz daha uzun vadeli hedefimiz e, Burçin Hocam'ın dediği gibi hani veri setine biraz daha güvendiğimiz zaman hani şey anlamında e, önce iki haftalık yani on beş günlüğe indireceğiz ve ondan sonra haftalığa ama e, yani böylelikle frekansı aslında büyütmüş olacağız. E, daha sık aralıklarda. Bu da zaten yok şu anda. Hani dünyanın hiçbir yerinde de e, on beş günlük güven endeksi ya da haftalık güven endeksi açıklanmıyor. E, yöntemin yeniliğinin dışında hani bilgi sağlama anlamında da Burçin Hocam'ın dediği gibi e, yeni bir e, bilgi getirmeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum ben tekrar. Burcu Hocam da güzel toparladı. Onur Hocam, sana verelim diyeceğim bir şey varsa.
Teşekkür ediyorum. Ee, yani burada tabii ki bu bizim endeksin avantajı e, yüksek frekanslı olması birinci yıl olarak e, günlük olarak bunu e, haberlerden çekmemiz. E, diğer endekslerle e, karşılaştırdığımız zaman yansızlık e, yine önemli bir avantajı olabilir. E, ve tabii maliyet sorununu e, azaltması e, önemli bir avantaj. E, Burçhan Hocam'ın da belirttiği gibi. E, bu yani ileriki aşamalarda biraz daha tabii e, bu verileri oturttuktan sonra şu an Refinitiv üzerinden gidiyoruz ama bazı verilerle ilgili sorun yaşayabiliyoruz. Murat Hocam belirttiği gibi bazı günler e, veriler az geliyor haber e, kaynaklarına bağlı olarak. E, dolayısıyla bu verileri e, veri kaynağına oturttuktan sonra daha yüksek frekansta e, bu endeksi yayınlama gibi bir amacımız var. E, teşekkür ediyorum tekrar davetiniz için.
Ben bir de şey eklemek istiyorum. Hani şey e, gibi bir e, hani biz e, işte en iyisini yaptık, en iyi endeks budur falan gibi bir şeyimiz yok. Zaten proje metnimizi yazarken de şey demiştik. Hani aslında tamamlayıcı bir endeks e, çıkarabilir miyiz büyük veriyi kullanarak? E, hani yani TÜİK'in çünkü metodolojisi farklı. Biz tamamen farklı bir metodolojiyle. E, güven endeksinin kabul edilmiş metodolojisi aslında TÜİK'in yaptığı anketlerle e, oluşturulan endeks. Ama biz bu büyük veri ortamında bu büyük veriyi kullanarak alternatif bir endeks çıkarabilir miyiz? Yani tamamlayıcı bir şey yapmaya çalıştık. Hani onu da söyleyelim. Hani en iyisi bizim endeksimiz. Şimdi şeyleri falan ekonomik testlerini yaptık, sonuçlarını koyduk ortaya ama tabii oradaki amacımız şey değil. Hani bu daha iyi, en iyisini yaptık falan gibi değil.
Tabii burada yani
Sadece tamamlayıcı bir şey ortaya koymaya çalıştık.
Yapıyorsanız zaten en iyisini yapmışsınızdır hocam yani.
burada şöyle bir durum var. Ee, yani bizim tabii bizim kullandığımız yöntem tamamen
Hocam iddialı ol.
Güvenin size güvenin hocam.
farklı. Tabii.
Aynen.
Bir de yöntemsel olarak zaten tamamen farklı. Yani orada anket bazlı bir e, endeks oluşturma var. Biz ise işte doğal dil işleme yöntemiyle e, kelimelerin duygu skorlarını belirleyerek e, bir endeks oluşturuyoruz. E, yani burada alternatif e, ya bir şey değil e, ama orada Murat Hocam belirttiği gibi bir tamamlayıcı e, bir endeks oluşturma amacımız var. E, Yani bunu da işte ne kadar başarılı olmuşuz. E, gerçekten işte Burçhan Hocam'ın dediği önemli bu noktada. E, yani bazı dönüş noktalarını bu endeks doğru bir şekilde e, tespit edebiliyorsa, tahminleyebiliyor ise e, bu durumda endeksimiz başarılıdır e, diyebileceğiz. Ama e, grafikte de gösterdiğimiz üzere genel e, e, bu endeksin trendi e, bilinen en azından finansal, jeopolitik e, stres olaylarını e, yakalamış gibi duruyor. E, bundan sonraki aşamalarda da tabii e, yani günlük olarak e, yine e, e, başarılı bir endeks e, oluşturma amacımız var.
E, burada bir şey, burada şunu ekleyebiliriz. E, kullanılan tekniğin ve günlük frekansta olan e, veri toplamanın e, yansıttığı bir farklılaşma var. Biz e, bu tür serilerde amplitude olarak, yani tepe ve dik noktalar arasındaki derinlik e, mesafe açısından diğer güven endekslerine göre birazcık daha sert hareket ediyoruz. Bu beklenen bir şey zaten. Bu öngörülen bir şey. Buradaki problem e, yani esas kritik baktığımız nokta dönmeyi, yani tepe ve dik noktalar arasındaki mesafelerde tutarlı olabilmek. Niye biz e, TÜİK güven endeksi bizim için kritik? TÜİK güven endeksi de aslında bir kompozit endeks. E, çok e, geniş bir spektrumdaki e, farklı anketleri ve farklı örneklemdeki sonuçları kullanan bir yayılım endeksi. E, arkasında e, oldukça geniş bir külliyata sahip ve bu çerçevede de e, kullanıcılar arasında da belirli bir e, alışkanlık, e, kullanım alışkanlığına da sahip. Şimdi birden e, yeni bir endeks çıkardığınızda ve bu tür özellikle bunu mesela merkez bankaları özellikle para politikası e, için e, kullanırken e, parasal durum endeksi gibi endeksler yaratırlar. Bunlar üzerinden çalışarak e, belirli politika kararlarını e, almaya çalışırlar. Yani orayı desteklemesine çalışırlar. Bu e, parasal e, durum endeksleri de oldukça geniş e, bir veriye dayalı, ankete değil o tamamen veriye dayalı, iktisadi verilerden derlenen fakat çok gecikmeli oluşan bir endekstir. Bu tür güven endekslerinin anlık itibariyle e, şeyden e, denekten, yani ankete e, konu olan denekten hemen derlenerek o ay içinde e, hemen ayın sonunda kullanıcıya, karar alıcıya, politika yapıcıya sunulmuş olması e, özellikle reel kesim güven endeksine, tüketici güven endeksine, TÜİK'in genel güven endeksine son derece e, politika yapıcılar açısından, ekonomik konjonktürü takip eden e, kişiler açısından popüler hale getirdi. Yani zaten böyle bir durum var. Ve bu durumun yanında da işte dikkat ettiğiniz üzere bundan yaklaşık kabaca küresel finansal krizden bu yana bütün ülkeleri de e, pratik olarak e, yayılmış olan e, P M I var, değil mi? Bu P M I'yi hatta biz imalat sanayi için, ondan sonra hizmet sanayi için farklı alt sektörlerde de artık görüyoruz, çeşitlendiğini görüyoruz. Sırf bununla uğraşan işte Markit diye bir grup var. Bunlar sürekli böyle bir hızlı bir tepki e, göstergesi, hızlı bir barometre arıyorlar. Şimdi biz de bu zaten kullanıla gelen bu barometreleri daha hızlı bir şekilde, hani Covid döneminde böyle küt diye bize tabanca tutarlar diye anlamıza küt diye ateşimizi ölçerlerdi. Hızlı hızlı pat pat, e, kulaktan belki ateş almak daha doğru bir şeydir ama lazer tabancayla alnından alınan ateşle en azından hemen bir ön tarama yapılabilir hale gel-, geldik. Değil mi? Biz de burada e, internetteki nitelikli haberi doğru anahtar kelimeler ve doğru ayrıştırma, yani eksik kelime, duplikasyon falan feşman gibi ve doğru e, kataloglandırmayla e, hızlı bir e, eğilim şeyi yaratabiliyor muyuz? Göstergesi, hızlı bir e, yüksek frekanslı bir barometre yaratabiliyor muyuz? Bütün aslında dert bu. O yüzden de o yüzdendir ki e, diğer endekslerle tutarlılığı bizim için e, aslında önemli ve yani tekrar ediyorum, diğer hocalarım zaten söyledi. E, bunun tamamlayıcılığı niteliği bizim için e, son derece kritik.
Çok teşekkürler hocalarım. Yes, hem sunumlarınızdan hem de açıklamalarınızdan Anadolu Üniversitesi Güven Endeksi'nin temel çıkış noktasının ne olduğunu, temel metodolojisinin ne olduğunu, diğer endekslerle aslında hangi yönden kaynak anlamdan ayrıştığını ve politika yapıcılarına nasıl aslında farklı olarak da e, bir bilgi sunduğunu e, ve diğer endekslerle aslında yakınsadığı, ayrıştığı noktaları aslında görmüş olduk. E, sunumunuz ve açıklamanız için çok teşekkürler. Dilerseniz şimdi hocalarımızın ve katılımcılarımızın soruları varsa sorulara geçebiliriz.
E, ben bu arada e, Halis Hocam, sizin izninizi istesem de ben yan Zoom'a katılsam.
Buyurun hocam. Tamam hocam. Siz O E C D tarafına geçiyorsunuz.
Olur mu? Tekrardan davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Katıldığınız için biz teşekkür ederiz hocam.
E, Hocam, soruları zaten e, diğer hocalarım e, son derece yetkin bir şekilde cevaplayacaklardır.
Sizi görmek çok güzeldi.
Ben katılan bütün e, meslektaşlarıma, arkadaşlarıma, e, hocalarıma da tekrar vakit ayırdıkları, ilgi gösterdikleri için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Lütfen sosyal medyadan hes- e, endeksimizi takip edin.
Tabii ki hocam.
Yayınlanın. Bir de bunun hani ben son söz olarak belki söyleyeyim, Murat Hocam da bunu işaret edecektir. E, endeksimizin görünürlüğü ve bilinirliği e, endeksin daha yüksek frekansta hazırlanabilmesi için de e, bizim için önemli.
Hı hı.
E, bu çerçevede ben Halis Hocama tekrar e, yayın hayatına girmiş olan Ekonomice konusunda e, sekizinci sayısında yayınladılar.
Evet.
E, tekrar tebrik etmek istiyorum. Orada endeksimize de yer verdiniz.
Hocam.
Ayrıca çok e, teşekkür ediyorum.
Hı hı.
E, herkese e, sağlıklı, mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça
Çok teşekkürler hocam. Sizi görmek çok güzeldi.
Evet,
Katıldığınız için teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Haberleşmek üzere.
Eyvallah, haberleşiriz hocam. Görüşürüz.
tamam.
Evet, soru kısmına geçebiliriz derseniz. Var mı katılımcılarımızdan sorusu olan?
Hocam ben bir şey sormak istiyorum.
Hocam.
Ee, öncelikle çok fazla not aldım. Ee, kendim e, mikroekonometri, applied mikroekonometri ile analizler yapıyorum. Ee, acaba benim de işimi görür mü diye bayağı bir şey öğrendim. Çok teşekkür ederim. Ee, ben e, şunu merak ediyorum. Bölgesel olarak da veri çekmenin bir yolu var mı acaba Türkiye'de? Hani böyle şehir bazı olabilir, e, daha büyük bölgeler olabilir. Lokal paper'lar, yani lokal newspaper'ların internette pek yayınlandığını zannetmiyorum ama e, acaba böyle bir yol var mı?
Evet. Biz, ben istiyorsan şey yapayım Murat Hocam, cevap vereyim.
Ee, buyur hocam.
Yani burada hocam e, Türkiye ile ilgili genel olarak e, işte keywordleri belirleyip e, ona göre haberleri çektik Reuters'tan. E, yerel olarak belki haberler çekilip bölgesel bazlı e, haberler elde edilip bunlar e, yine metin işleme analizleriyle belki N L P ile bir endeks haline getirilebilir mi? Evet. E, ama bizim tabii gözlemlediğimiz e, bu Reuters'tan haberleri çekerken e, Türkiye için bile gelen e, yani haber sayıları e, gün içerisinde değişkenlik gösterebiliyor. E, e, yani bunu bölgesel veya şehir düzeyinde çektiğimiz zaman e, yeterli sayıda haber kaynağı gelir mi? O noktada biraz e, tereddütlerim var açıkçası. E, belki dediğiniz gibi e, bu e, şehir bazında veya bölgesel bazda haberleri içeren e, gazeteler varsa bunlar e, da e, P D F ortamında e, belki e, ulaşılabiliyorsa buradan bir metin analizi yapılarak e, bir endeks oluşturulabilir tabii ki. Ama hani bunu Reuters üzerinden yapmak biraz zor olabilir veya böyle bir veri tabanı üzerinden.
Zor.
Buyurun hocam, Murat hocam.
Ben bir de şeyi ekleyeyim. Ee, yani biz e, özellikle hani e, şehir bazında, şehir bazında e, yani biz mesela bunu yaparken de şimdi Bloomberg'e geçtik. Bloomberg üyeliğimiz yok. E, bu durumda öğrenci arkadaşların desteğini alıyoruz. Bayağı bir öğrenci arkadaş dahil ettik projeye. E, şeyden bizim B A P projelerinden fonladığımız ve TÜBİTAK projelerinden aslında fonladığımız öğrenci arkadaşlar. Herkes akşam on ile on iki arası e, haber çekiyor bize. Bir arkadaş da o haberleri en son toplaştırıp ayıklamasını falan yapıyor. E, hocam en son onları gerçi yaptırıyor ama hani e, programa çok iş bırakmayalım falan diye. E, yani böyle bir şey mesela biz e, bunu yaptığımızda ilk başta e, acaba Anadolu Ajansı falan gibi yerlerden haber çekebilir miyiz diye düşünmüştük. Hani daha çok haber elde edebileceğimiz. E, oralarda gerçi bir hani e, şey sıkıntısı o- e, oldu. En büyük sıkıntı Anadolu Ajansı vermek istemedi haberi. Yarın bir gün hani iyi zamana değil de kötü zamanda muhtemelen bir şey olur bizden <laughs> bilirler falan diye bizim şeyden bilinir diye düşünüldü herhalde. O yüzden e, böyle lokal bazda bir şey çekilecekse insan emeğiyle oluyor hocam. Onu demek istiyorum özetle onu demek istedim. Hani böyle birkaç öğrenci falan varsa ama yani bizim arkadaşların bir saat zamanını alıyorlar değil mi? Şey hocam akşam yarım saat haberleri çekiyorlar. Bir arkadaş da toplaştırıyor onları, ayıklamalarını falan yapıyor.
Hı hı.
Biz programı atarken zaten hani e, yine bir ayıklama süreci oluyor ama onu da arkadaşlar kendi aralarında hallediyorlar. Öyle olursa lokal e, bölgesel e, şeylerden falan inilebilirse daha fazla haber sayısıyla bölgesel alt, alt endekslerde oluşturulabilir diye düşünüyorum hocamın dediği gibi.
Tabii.
Ama Reuters falan gibi üst şeylerden baktığımız zaman hatta bazen Türkiye için bile fazla haber çıkmıyor. Alternatif veri kaynağına yöneldik. E, şey de olmaz gibi görünüyor.
Bir de tabii burada yani yanlılık olmaması lazım. Yani veri kaynağı seçilirken e, biraz objektif haberlerin, yani biz o yüzden biraz da Reuters'a yöneldik. Yani burada Reuters biraz daha uluslararası bir e, haber kaynağı olduğu için e, Reuters haberlerini esas aldık. E, bununla ilgili benzer çalışmalar da vardı, birkaç çalışma. E, orada da Reuters e, veri kaynağı olarak alınmıştı. Burada Reuters'ı tercih etmemizin nedeni de bu. E, son dönemde de biraz e, Murat Hocam'ın da belirttiği gibi e, Bloomberg e, tarafına da yine uluslararası bir e, haber kaynağı olması nedeniyle e, o tarafa da biraz yönelip oradaki haberleri de kullanmaya e, başladık. E, tabii bu tür endeksler bu web scraping yöntemleriyle de yapılabiliyor. E, tabii e, çoğu da e, Murat Hocam belirttiği gibi bir e, subscription olması gerekiyor. E, ücretli üyelikler olması gerekiyor. Bunlar da tabii biraz maliyet unsurları. E, ama e, veri kaynağına ulaşılabilirse e, tabii ki oluşturulabilir. Yani bu tür e, bölgesel e, veya şehir bazında endeksler oluşturulabilir.
Ayşenur Hocam, başka sorunuz var mı?
Yok hocam, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederiz.
Başka sorumuz var mı? Zeynep Hocam, bizim soracaktınız.
İyi akşamlar.
Soru soracak yerde hocam sanki hissettim mi hocam? Doğru hissetmiş miyim?
Ee, yani tam doğru hissetmemişsiniz, dinliyordum aslında. <laughs> Ama olsun. Evet, e, yani ben de iyi faydalandım sunumunuzdan. Biraz geç katıldım, kusura bakmayın, son e, biraz sonradan fark ettim e, sunumun bugün olduğunu. E, faydalı buldum ben de e, endeks çalışmanızı. Acı- Ben hani bir, belki kendim kaçırdım ama hani hiç şeyi kullandınız mı diye, ben mesela bazen araştırmalarda şeyi kullanıyorum yakın zamanda özellikle. E, Bu Google Trends datasını kullanıyorum. Orada da çok güzel veriler çıkıyor. Yani hangi konuların Türkiye'de trending olduğunu gösteriyor. Hani mesela e, search indeksi zaten Google kendi veriyor endeks değerini. Yani bilmiyorum siz bahsettiniz mi, belki ben kaçırmışımdır da.
Hı hı. Ee, biz
E, o işinize acaba hani çünkü mesela benim yaptığım araştırmalarda e, ben de aynısını yapıyorum sizin yaptığınız gibi. İstatistik Kurumu'ndaki bir e, mesela iki bin on üçte İstatistik Kurumu'ndaki bir veriyle Google Trends'den aldığım veri birbiriyle ne kadar hani korelasyonu ne kadar yüksek diye bakıyorum ki e, işte üst üste geliyor mu diye. E, hani siz kullandınız mı merak ettim. Yani epey bende iyi sonuç verdi ama şey finansal data değildi bendeki. Benim kullandığım.
şöyle Google e, teşekkür ediyoruz e, sorunuz için. Google e, haberler var. Oradan oradan da bir e, çekip denemeler yaptık bu e, endeks üretme aşamasında. Ama tabii Google haberlerden de yeterli sayıda haber ben bulamadım açıkçası. Belki e, yani Google Trend e, denemedik tabii orada ama Google Trend herhalde topic modeling için e, daha çok çalışıyorsunuz e, diye tahmin ediyorum. E, topic olan
Yani o, o kavramı mesela hani keyword seçiyorsunuz ya.
evet.
Bu keyword ne kadar aranmış diye, Türkiye'nin Türkiye'de ne kadar aranmış veya aranması hangi tarihler içinde artmış. Yani şu an şöyle söyleyeyim, hani bilmiyorum sonra belki ilginizi çekerse bakarsınız. iki bin, e, Türkiye'de iki bin dörtten itibaren Google'da veri var ama her zaman çok güvenilir veri olmuyor.
Hı hı.
iki bin on dört on beşten sonra internetin yaygın kullanımıyla beraber e, daha güvenilir veri var.
Evet.
Yani bilmiyorum, hani bazı keywordler bakıyorsanız hani metin o öyle o, onun çalışma mantığı biraz daha farklı. O metin üzerinden şey metin üzerinden değil de keyword'ün ne kadar arandığını söylüyor ve alakalı.
Evet. Evet, biraz daha topik e, aha, yani o aranan topik üzerinden, o meti şey üzerinden.
Evet, aynen.
Yani orada biraz daha farklı bir metodoloji belki e, geliştirirsek, e, yani Google Trend datasını ben de hani birçok çalışma gördüm.
Evet.
Google Trend datasını kullanarak e, bu tarz endeksler üreten. Ya bizim biraz daha metodolojimiz e, farklı olması nedeniyle e, yani burada hani N L P analizi yaptığımız için ama e, teşekkür ediyoruz. Yani bunu da deneyebiliriz. E, benzer bir şekilde yani o topikleri çıkarıp belki bir e, yani orada da farklı analizler kullanılabilir. Topik e, e, hangi e, daha çok e, kelimeler, keywordler aranmış. Bunun üzerinden farklı bir şey yapılabilir. Teşekkürler sorunuz için, öneriniz
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam.
için.
Başka sorumuz var mı?
Ha, bir de şunu sorayım. Hiç de dikkatinizi çekti mi acaba? Hani yani siz e, sizin bak yani böyle mesela genellikle hiç diğer ülkelerle kıyaslama şansınız oluyor mu? Yani benim bildiğim kadarıyla e, Türkiye'de yani Orta Doğu coğrafyasında bu endeks çok düşük çıkıyor genel itibariyle. Hani hiç diğer ülkelerle kıyasladınız mı?
Diğer ülkelerde hocam bizim hani araştırmamızda buna benzer bir endeks, hani direkt güven endeksi yapalım bu mantıkla bir endeks görmedik açıkçası.
Ee,
Ee, onu da hocam belki şey.
Böyle var. Yani e, jeopolitik e, stres endeksi var hocam.
Ha, evet.
Bu yine N L P analiziyle e, gaz yani gazete haberlerinden toparlayarak e, elde ettikleri bir endeks. Ama orada e, bizim buradaki endeks gibi sıfır yüz bandında değil de e, yani tamamen e, farklı bir şeyde bantta endeks e, dalgalanıyor. Bir de jeopolitik riski gösteriyor. E, yani Murat Hocam belirttiği gibi böyle ekonomik güven endeksi oluşturan e, bu tarz bir e, ve e, paylaşıma açık olan bir endeks e, direkt hani göremedik. Belki jeopolitik risk endeksiyle e, kıyaslamasını yapabiliriz.
Hı.
E, ona bakabiliriz. Yani orada da birçok ülke için zaten var bu endeks. E, aylık bazda yayınlanıyor. Ama hani birebir de bizim burada asıl baz aldığımız ekonomik güven endeksi olduğu için hani jeopolitik risk endeksi bizim için bir e, öncül gösterge olur mu veya karşılaştıracağımız bir endeks olabilir mi? E, ona bir bakmamız lazım.
Bir ya da iki sonraki raporu şeyi de koymayı planlıyoruz. Aslında hani bunlar bir nevi öncü gösterge, hani bu güven endeksleri falan. Acaba G D P'yi öncülüyor muyuz gerçekten ya da ne kadar öncülüyoruz? Ee, bir sonrakinde biraz onu çalışacağız. Hani bizim gerçek R S R üç aslında verimizi bizim bu endeksimiz ne kadar ölçülüyor, öncülüyor. TÜİK'inki ne kadar öncülüyordu? Bir onlara falan da bakıp hani bir kutu olarak ya da hani bir technical an- e, şey, böyle annex olarak e, bir, bir ya da iki sonraki raporda koymayı planlıyoruz.
Elinize sağlık hocam. Teşekkürler.
Teşekkür ederim hocam.
Teşekkürler.
Başka bir sorumuz var mı? Benim bir sorum olacak. Şimdi o sunumlarda hocalarım şeyi e, TÜİK'in endeksiyle bazı aylarda çok yakınsadığı, bazı ay- aylarda ayrıştığı gözüküyor.
Hı.
Bunun temel böyle bir hani çıkarımınız oldu mu? Neden olabilir diye.
E, ya aslında şöyle oluyor e, hocam, aslında bir sebebi o mesela e, bu e, altı Şubat depremini mesela şey e, TÜİK'in e, bu, an- bu endekslerde genelde şey oluyor, e, işte ayın sekizi ile e, işte yirmi ikisi arasında falan herhalde yapılıyor bu anketler. İlk haftanın ikinci pazartesi ve şey arasında. O arada yani ilk kere şey yapıyor. Ama o aradan sonra olan olaylarda, yani yirmi ikisinden sonra ve altısına kadar olan şeyler o ayın şeyine girmiyor güven endeksi rakamlarına.
Hmm.
Bizde ise her gün sonuçta her günün bir ağırlığı var. Her günün biz gerçi hani en son günlük yapıp eşit ağırlıkla aylığa çeviriyoruz şu anda. Ona da ileride bakacağız, biraz daha başka bir metodoloji kullanabilir miyiz diye, ama sonuçta her günkü olay endekse bir şekilde giriyor. O yüzden hani iddialı olduğumuz alanlarından biri de o, o ay içerisinde olan bir olay mutlaka o ayın endeksinde yerini alıyor. Ama mesela TÜİK'te şey olmuştu. E, bu TÜİK'in endeksinde ya da diğer endekslerde altı Şubat depremi olduğunda bir ay sonra güven endekslerine yansıdı. Çünkü o ay anketler yapılmıştı. Hiçbir şey yoktu. E, böyle anketler arttı görüldü ama deprem oldu. Ülke yıkıldı neredeyse. Ülkenin doğu ve güneydoğusunun bir kısmı yıkıldı. O yüzden e, şey bir ay sonra olmuştu ama mesela bizim güven endeksine baktığımız zaman o ay kafayı indirmişti aşağıya. Hani öyle bir avantajımız falan da oluyor diğerlerine göre. E, farklılığın sebebi de farklılığın sebebi de hani biraz zor olabilir.
Yani bir de tabii
Ama tabii yani asıl şeyimiz yani yöntemimiz farklı, metodolojimiz farklı.
hı hı.
Hani biraz daha haber sitelerine e, sosyal medya bakışı belki hani böyle gibi e, yorumlamak lazım bunu.
Yani ben de tam ondan bahsedecektim. Yani bu metodolojik olarak farklılıklarımız var. Ee, yani orada anket bazlı olarak oluşturulan bir endeks var. Murat Hocam belirttiği gibi. Bizim ise günlük olarak topladığımız e, bu metinlerden oluşturduğumuz bir endeks var. Dolayısıyla metodolojik olarak e, farklı bir yerde duruyoruz. Yani bizim için temel gösterge bu endeks performansı için e, buradaki endekslerle evet paralel hareket ediyor mu? E, genelde de bir paralel hareket etme durumu var. E, ve e, bir e, ekonomik olarak veya e, jeopolitik olarak bir e, stres olayı meydana geldiği zaman buna bir tepki veriyor mu endeks? E, bunu da e, gözlemleyebiliyoruz. E, ama e, farklı olması hem e, metodolojik, yöntemsel olarak farklılıklar hem de veri olarak e, fark, yani veri olarak e, anket e, TÜİK e, örneğin güven endeksinin e, ayın ortası, e, belki ayın ikinci haftasından itibaren verilerin oluşması, bizde ise günlük olarak almamız gibi. Bazı günler dolayısıyla böyle farklılaşma söz konusu olabilir. E, bizim günlük olarak oluşturduğumuz bir endeks, yani ortalama olarak aylığa çeviriyoruz zaten. Böyle farklılıklar bundan kaynaklı olabilir diye düşünüyoruz.
Teşekkürler hocalarım. Şu anda sanki. Ee, hocalarım çok teşekkürler katıldığınız
Biz çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
için. E, katılımcılara da çok teşekkürler. Bu ilk toplantımızda bizi yalnız bırakmadınız.
İlk toplantıya bizi davet ettiğiniz için de ayrıca çok teşekkür ederiz. Bizim için çok güzel oldu.
Çok teşekkür, çok keyif aldık biz. Bu anlamda çok teşekkürler. Sizi görmek çok güzeldi. Katılımcılarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Hocalarım, arkadaşlarımız.
Teşekkür ediyoruz.
Kendinize çok iyi bakın.
Çok sağ olun.
Herkese
Toplantıda diğer moderatörle görüşmek üzere diyoruz.
Bu saatte zaman ayırdığınız için biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar dileriz.
Çok teşekkür hocam.
herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Evet hocam, çok sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.